Merhaba arkadaşlar, Kaç Yıl Oldu kanalına hoş geldiniz. Ben İlkay. Severek içilen ve yüzlerce farklı ağacı, çeşidi, işleniş şekli olan kahve nasıl ortaya çıktı? Kahve Türkiye'ye nasıl geldi? Tüm bunlara bağlı olarak kahve falı nasıl bulundu? Kahve hakkında merak edilenleri bu videomuzda bulabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kahve ağacının ilk bulunduğu yer olan Habeşistan'ın Kaffa yöresinin Arapça karşılığı kahvahtır. Araplar bugün bilinen kahveyi henüz tanımıyorken kelime keyif veren içki, şarap anlamında kullanmaktaydı. Bugünkü anlamını 14. yüzyılda kazanmaya başlamıştır. Bu Türkçe'de kahveye dönüşmüş, buradan da Avrupa'da kafe, kafe, kofi, kahve şekline gelmiştir. 8. yüzyıl ortalarında Etiyopya'nın Kaffa bölgesinde yaşayan Kaldi adında bir çobanın bir çalıya ait kırmızı meyveleri yemesinin ardından hayvanlarının daha hareketli olduklarını dikkatini çekmişti ve kendisi de bu meyveyi denemiştir. Kahve üretiminde Brezilya dünyada birinci sıradadır. Ardından Vietnam, Kolombiya, Endonezya, Etiyopya, Meksika ve Hindistan olarak böyle devam ediyor. Kahvenin bulunuşu hakkında kaç yıl olduğunu merak edenler için tam bir bilgi olmadığı için çok yıl oldu diyebiliriz. Verdiği hissi ve keyfi, sevinci diğerlerine de haber vermiş ve kahve bugünlere kadar gelmiştir. Etiyopyalı bir Arap olan Şeyh Şazili 14. yüzyıl sonlarında yaşamış olması muhtemel bir sufidir. Kahveyi ilk içtiği rivayet edilen kişilerden biridir. Gece ibadetinde dinç ve uyanık kalabilmek için özellikle geceleri kahve içtiği ve kahveyi ilk kullanan sufilerden biri olduğu belirtilmiştir. Bazı rivayetlere göre de kahveyi içen ilk kişi Süleyman'dır. Süleyman yolculukları sırasında uğradığı bir şehirde şehrin sakinlerinin bilinmeyen bir hastalığa yakalandığını görür ve Cebrail'in buyruğu üzerine Yemen'den gelen kahve çekirdeklerini kavurarak bundan hazırladığı içeceği hastalara verir. Bunu içen hastalar iyileşir. Türkiye'de saraydan konaklara, ardından evlere giren kahve İstanbul halkının kısa sürede tutkunu olduğu bir lezzet haline geldi. Satın alınan çiğ kahve çekirdekleri tavalarda kavrulup dibeklerde dövüldükten sonra cezvelerde pişiriliyordu. 1544 yılında İstanbul'da Tahtakale'deki iki Suriyeli Arap ilk kahvehaneyi açmışlardır. O zamanlar kahvenin faydalı olup olmadığı tartışma konusudur.
Fal, kahve keyfini sürdürmenin en güzel yanıdır. Kaynayan kahvenin fincanın dibine çökmesiyle telve oluşur. Telvenin şekillenmesi ve bu şekillerin yorumlanmasıyla kahve falının ortaya çıktığı bilinse de detaylara indikçe aslında kahve falının kökeni Osmanlı'ya kadar inmektedir. Osmanlı saraylarında kadınlar birbirlerinin yüzlerine söylemek isteyip de söyleyemedikleri dedikoduları ve bunun gibi birçok söylemleri kahve fincanına bakarak söylemişlerdir. Daha sonra telvenin oluşturduğu şekiller yorumlanarak kahve falı ortaya çıkmıştır. Kökeni Osmanlı dönemine dayanan kahve falı günümüzde de geçerliliğini sürdürmektedir. Günümüzde arkadaş ortamlarında fal bakılan kafelerde özellikle kadınların daha çok meraklı olduğu kahve falı, aşk, başarı, para ve kısmet gibi merak edilenleri fincanına bakarak söylenmesidir. Kahvenin tarihi kadar eski bir gelenektir. Fal hala kahve keyfinin ve sohbetinin ayrılmaz bir parçası olmaya devam ediyor. Sadece iyi dileklerden oluşan fal sohbeti kahve keyfini sürdürmenin en güzel yollarından biridir. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır cümlesiyle yola çıkarak günümüze kadar ulaşan kahvenin güzel sohbetlerimize eşlik etmesi dileğiyle. Video fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir videomuzun da sonuna geldik. Eğer siz de bu tarz içerikleri beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir ve hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki Kaç Yıl Oldu videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.